Balık balık o ya.
Öbür taraftan çek, güneş yok.
Saat kaç?
Ben sana az önce ne dedim?
16.39.
Evet.
5'e 20 var.
26 Ekim 2021 Kuşadası Kofana Avı. Üçüncü balığımızı da inşallah Veysi çekiyor. Geliyor bakalım. Yaklaşık 300 metreden vurdu.
Ufak bu da ya.
Aynen.
Olsun bu yerden olsun ya. Bir değişiklik olsun. Tadilat olsun.
Gel sağa, bunu alma gel.
Hasan abi şeylere git.
Ali sen ne zaman geldin buraya?
Adil abiye geldi çekerler.
Sen orada yatıyordun en son.
Ya da bekle dur şunu çekelim öyle git.
Güneşi bir taraftan al bak, bunu alma.
Abi balık önümde. Bak görüyor musun? Balık dümdüz önümde.
Çek çek Veysi çek. Çek.
Atlama.
Yok zıplamadı.
Balık dümdüz önümde abi.
Kepçe geliyor mu abi? Bu zıplamayan balıklardan.
He?
Çek çek sen.
Yok ya, balık önümde görüyorum işte.
Öyle yapma öyle yapma. Sen hiç çek, normal çek.
Ben anlamadım o balık.
Çek lan çek. Çek.
Ha?
Eyvallah Ali.
Çok göndermişsin ondan da Veysi ya. Üstünden mi balık?
Ne?
Ne tarafta? Sen abi.
Dümdüz önümde abi.
Bak bunu al gel. Böyle Fenere doğru, Fenere doğru. He.
Abi bir balık yaklaşsın.
Tamam. Fenere doğru bak.
Ya ya. Aç, aç çevir sağa. Çevir sağa çevir şeyi.
Kim arıyor ki bir?
Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya? Şunu çevir şunu. Ha. Konuş geliyorum diyor.
Alo. Tamam geliyorum abi.
Ya anlamadım abi. Bunda bir şey yok ya.
Sana geliyor, sana geliyor. Sana geliyor. Senden hızlı gel. Sana geliyor.
Lüfer olabilir ya.
Üçten gelir işte. Sana yüzüyor. Abi 700-800 gram balık.
He?
700-800 gram balık.
Ne?
Boş mu geliyor Veysi? Allah Allah, herhangi bir sıçrama da olmadı şu ana kadar.
Balık göstermedi abi kendini hala.
Kendi göstermez önemli değil de. Üstünde mi değil mi sen ona bak. Var mı üstünde balık?
Bence bunu parçaladı ya.
Parçalamadı ya. O muhtemelen küçüktür.
Evet içinde tamam çektim şimdi.
Üstünde ya. Büyük mü?
Vallahi abi ufak değil.
Ufak değil işte ya. Kendi gösterdi şimdi bak. Oo, görüyor musun nasıl kafa sallıyor? Ha.
Abi ben Ejder abi görevi devrediyorum.
Gel.
Ali tribünlerden oynuyorsun bugün.
Yok ya. Ufak.
İçmişin Hasan abinin rakısını zaten.
Dalga da beni bekliyordu.
Hasan abi. Ha şimdi gördün, sıçradı işte.
O değil mi?
Ha o sıçradı.
Var var. Abi sizi almıyorum değil mi?
Şu anda bir şey yok. Ben balık diyorum reis.
Balık yine şey değil abi.
Ufak değil ya.
Ufak değil yine.
Hadi çek şunu çek.
Oo güzelmiş.
Yok ya lütfen.
Orada var orada.
Yok abi ne levreği ya.
1,5 kilo var.
Hadi. Birlikte sörf yap. En az 1,5 kilo. Abi 3 kilo var.
En az 1,5 kilo.
Yok ya bir.
Yok be yanlışlık. Çek çek.